Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tehinu ve la tahzenu ve entumul a'levne in kuntum mu'minin. Sadakallahul azim. Üzülmeyin, gevşeklik göstermeyin. Eğer iman etmiş iseniz kazanacak olan, üstün olan sizlersiniz. Sadakallahu azim. Rabbimiz Ali İmran suresinin 139. ayet-i kerimesinde böyle buyuruyor. Malumunuz dün 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin neydi? Yıl dönümüydü. Biz bundan yaklaşık kaç yıl önce? Yaklaşık 100 yıl önce bir var oluş mücadelesi verdik ve elhamdülillah kazandık. Bu öyle bir savaştı ki varlık ile yokluğun, imkan ile imkansızlığın savaşıydı. Ama bizde olup onlarda olmayan bir şey vardı. Neydi bu? İman. Bizde olup onlarda olmayan bir şeydi bu. Varlık ile yokluğun savaşını iman kazandı. İmkansızlığın savaşını iman oldu. İmanın olduğu yerde imkansız diye bir şey yoktur. İmkan da vardır. İşte bu zaferin bir kıssası, hikayesiyle inşallah vaazımı bitirip böylece inşallah vaazımı bitirmek istiyorum. Dedik ya, yokluk savaşı. Silah yok, mühimmat yok. Envanterde birçok şey maalesef yok. İlaç hiç yok. Askere ağrı kesici yapılacak, ağrı kesici yok. Morfin yapılacak, morfin yok. Durum o şekilde ki doktor yaralı askerimizi muayene ediyor, bakıyor. Eğer gazi olacaksa, yani kurtulacaksa morfin yapıyor, ağrı kesici yapıyor. Yok, eğer hayır bu asker maalesef şehit olacak. Şehit düşecekse ona morfin yapamıyoruz. İmkansızlık yok, yok yani. Yok. Aziz Allah. Kurtulacaksa morfin yapılabiliyor. Kurtulamayacaksa, şehit düşecekse morfin maalesef yapılamıyor dedik. Yine askerlerimizden, yaralı askerlerimizden bir tanesi sedyede çadıra getiriliyor. Oradaki masaya yatırılıyor. Doktor yaralı askerimizi muayene ediyor, ona bakıyor. Diyor ki askeri buradan alabilirsiniz diyor. Morfin yapmıyor. Morfin yapmıyor. Oradan askerin eli doktora doğru uzanıyor. Baba diyor. Yardımcısı diyor ki hocam diyor bu çocuk sizin oğlunuz diyor. Doktor diyor ki olsun, bu vatanın bütün evlatları da benim evladımdır. O bu morfini hak etmiyor. Niye? Şehit olacak. Başkası yok. Hak eden başkası varsa, gazi olacak olan varsa onun daha çok ihtiyacı var.
Evet, işte bu vatan böyle kurtarıldı. Biz olsak ne yaparız? İkişer tane, üçer tane değil mi? Kendi evladımız ya, canımız, can yongamız. Can var da canan deriz ya, candan daha öte. Adamın evladı ya. İşte böyle bir iman, böyle bir teslimiyet, böyle bir yüce gönül, böyle bir adalet. Bana derseniz ki hocam adalet nedir anlatır mısınız derseniz ben size yine bu kıssayı anlatırım. İşte adalet budur. Hak edene hak ettiğini vermek. Hak edene hak ettiğini vermek. İşte adalet budur. Yardan geçtik, serden geçtik ama vatandan geçmedik. Ecdadımız böyle bir ecdattı. Rabbim onlara layık torunlar olmayı inşallah bizlere nasip eylesin. Bizim inşallah evlatlarımızda, torunlarımızda böyle cevval, böyle cengaver, böyle mümin, böyle Müslüman, böyle şecaatli insanlar olsunlar. Vatana, millete hayırlı olsunlar. Ama maalesef, maalesef pek durumda işler acısı pek iyiye gitmiyor maalesef. Görev neye düşüyor? Ailelere, bizlere düşüyor. Geçmişimizi anlatmaya düşüyor. Geleceğimize yatırım yapmaya düşüyor. Sahip çıkmamız gerekiyor. Rabbim dualarımızı, ibadetlerimizi, niyazlarımızı inşallah kabul buyursun. Kalbimizde olan hakkımızda hayırlı eylesin. Hakkımızda hayırlı olanları gönlümüzü razı eylesin. Bizlere iki cihan saadet nasip ve müyesser eylesin. Cumamız da inşallah mübarek olsun. El Fatiha. Salavat.